Komutanım, şu anlık burada olmaları daha iyi olur çünkü çok fazla vatandaş var. Çevrelerini göndermemiz lazım. Evet.
Başkanım geçmiş olsun.
Evet, hepimize geçmiş olsun.
Ne?
Burada Kocaeli bölgesinden e, fındık işçileri işini e, tamamladı, tamamlamışlar. Buradan evlerine dönerken e, hemen burada virajda e, şoförün söylediğine göre fren boşalması, e, dolayısıyla yaklaşık bir elli metre e, uçmuşlar. E, sayı yirmi bir kişi olduğu tahmin ediliyor. E, tam olarak sayıyı bilmiyoruz ama e, ölü yok elhamdülillah. E, ağır yaralarımız var birkaç tane. E, geçmiş olsun diyoruz. E, İnşallah e, ölü olmaz. Gerçekten yani e, çok feci bir kaza. Ama fındık dalları biraz herhalde tutmuş e, aracı. E, ucuz atlattık diyelim. Geçmiş olsun. Çıkartıldı, çıkartıldı. Şu anda burada birkaç tane e, hafif yaralılar var. E, ağır yaralılar gitti. E, üç tane ağır yaralımız vardı. Onları gönderdik. Şu anda burada hafif yaralılar var. Bunlar da inşallah ambulans bekliyor. E, size takdir edersiniz ki yaklaşık yirminin üzerinde ambulans e, gelip gidiyor. E, İnşallah bir e, ölüm olmadan bu işi e, çözeceğiz diye düşünüyorum ama e, geçmiş olsun. Dikkat etmek lazım. E, anlık e, bir hata burada işte görüyorsunuz. E, saniyeler içerisindeki yapılmış olan bir hata. Geçmiş olsun hepimize.
Abi ne yapıyorlar ya bunlar? Fotoğraf çekilir mi ya? Pastacı yok. Var da pastacı ne pastacı?
Aşağıda kesinlikle yukarıdaki
Yeşil bir tane daha alayım o zaman, başka yeşil varsa.